أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب يسر ولا توسر رب تمن بالخير Bugün إن شاء الله بقرة سورة 9 سايفة تجويد تحليل نفجاز بشليا إن شاء الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Burada dikkat etmemiz gereken innellezine derken şurada bir buçuk elif tutuyoruz. E e bir elif, nu bir elif. Vellezine. Burada uzatmayı renklendirmişler sanki uzatacağız diye ama uzatmıyoruz. Çünkü şeddeye bağlıyoruz. he hadu Derken bir elif. Du bir elif. Vennesara derken burada şeddelin onda bir üç elif tutuyoruz. Sa bir elif, ra bir elif. Ve sa bi iğne. bir elif, i bir elif. Men emene derken burada iskar olmuş. Çünkü bu boğaz harflerinden hemze gelmiş. Burada ekstradan bir gunne veya idgam yapmıyoruz. Men emene. Men emene. Hızlı da geçiş yapmıyoruz. Menemene olmasın diye. Men amene. Billahi derken lafzatullahın ince hükmü. Plam şurada ince okunacak. Billahi. Billahi değil. Billahi de değil. Billah. Billahi. Vel yevmil ahiri. E bir elif. Ve amile. Salihan. Sa bir elif. Han derken burada ihfa olmuş. ince bir ihfa yapıyoruz. Salihan fe lehum ecruhum derken küçük kalkale yapıyoruz. Kelimenin ortasında gelmiş kalkale harfimiz. İnde derken ince bir ihfa yapıyoruz. Rabbihim. Sab duranda nefesiniz yetmediğinde durabilirsiniz ve geriden almak zorunda değilsiniz. Ruhsat verilen bir durak. Ve la ve la dil, ve dikkat edelim ince bir şekilde bir elif uzatıyoruz. Kavfun aleyhim derken burada gene tenvinden sonra boğaz harflerinden ayın harfimiz geldiği için ishar yapıyoruz. Aleyhim ve derken dikkat edelim. Mim ve vav harfleri aynı mahreçten oldukları için istemeden bazen hızlı geçişlerde idgam yapılabiliyor. ve gibi oluyor. Him ve mimi güzelce beyin sıfatını verdikten sonra ondan sonra vava geçiyoruz ve la ince bir şekilde la bir elif um yehzenun ha harfine rihvet sıfatını veriyoruz o şekilde yeh akıtmamız gerekiyor ve boğazın ortasından mahreç yeri orasıydı hatırlarsanız rifet sıfatını vererek çıkartıyoruz yehzenun burada da meta oluşuyor birden dört elife kadar uzatarak duruyoruz inşallah In... الَّذِينَ آمَنُوا وَالَّذِينَ هَادُوا وَالنَّصَارَى وَالصَّابِئِينَ والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم فلهم أجرهم عند ربهم bihim ve la aleyhim ve lahum Bir sonraki ayete geçelim inşallah. Ve iz aza burada zel harfine dikkat ediyoruz. Akıtmamız gerekiyor. Akıtmadığımızda istemeden şiddet sıfatı verilebiliyor. Yani burada akıtıp ref' sıfatını vereceğiz. Ve iz bu da dudaklarımızı öne doğru uzatacağız ama sadece öne doğru uzatmakla kalmayacağız, yuvarlaklayacağız. Bu da önemli. Yuvarlaklamadığımızda sadece uzattığımızda da tam bir vav wow harfi çıkmıyor. Ve iz ne Bakın iki tane zel gelmiş. Bunlara dikkat ediyoruz. Ne <Sessizlik> ince bir şekilde bir elif. Mi <Sessizlik> te ince birer elif. Mi te kum. Ve rafa'na derken ne bir elif ince bir şekilde fevkakumuttur. Ta durulması evladır. Durabilirsiniz veya geçebilirsiniz eğer tek nefeste okumak istiyorsanız bütün ayetleri. Huzume derken huzu sadece burada da uzatıyoruz. Dikkat eden, huda uzatmıyoruz. M dört elif meddi mumfasıl. E bir elif meddi tabi. E teynekum ne bir elif ince bir şekilde kumbi derken dudak ifası yapıyoruz ama dudaklarımızı bastırmıyoruz. Sadece birbirine değdiriyoruz ve bir elif kadar tutuyoruz. Kumbi bi kuvveti derken burada artık idgam melgunle yapacağız. Hayal anteninin bir tanesini yok sayıyoruz. Ovada bir böyle hayalimizde bir şey de koyuyoruz. Ve aynı anda burundan da güne veriyoruz. Bi kuvveti ve zikuru guru derken burada dikkat ediyoruz. Ru bir elif. Zel gene cezimli gelmiş. Akıtıyoruz. Vezkuru me derken bir elif. Fi bir elif. Hi uzatmıyoruz burada. Burada zamirin uzatmayan hali. Çünkü bir önceki harfimiz uzatma harflerine y gelmiş. Yani hareketsiz bir harf gelmiş. Hi uzatmıyoruz. Fi hi. Fi hi. Leallekum. Tettequn derken meddarız yaparak duruyoruz. واذ اخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما اتيناكم بقوه خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ بِسْمِ رِكَ آYET'TE DİKKAT ETMEMİZ GEREKEN NOKTALARA BİR DERKEN BURADA Şeddelimimimiz gelmiş. İdgam meal bir buçuk elif tutuyoruz. Tevelleytum min derken aynı şekilde burada gene idgam misliğin meal Şeddelimim gibi aynı görüyorsunuz. Şeddelimimin açılımı zaten böyledir. Bir buçuk elif burada tutuyoruz. Min be'adi derken burada iklap yapıyoruz. Dudaklarımızı bastırmıyoruz. Sadece değdiriyoruz ve bir elif kadar gününe veriyoruz. Min be'adi zelik. Şimdi burada Cizimle durabilirsiniz ama cim duran da durulabilir de geçilebilir de sizin tercihiniz. Eğer geçerseniz cizim yok tabii o zaman. Zelike hele la dikkat edelim. La la gördüğümüzde la la diye otomatik dilimiz gidiyor. La ilahe illallah demeye alıştığımız için la ilahe illallah diyoruz değil mi? Normal Türkçe konuşurken öyle diyoruz ama Kur'an okurken buna dikkat edelim. La değil, لا لا فلولا فضل Burada şimdi önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Dot harfini çıkarttıktan sonra burada ü sesi verirsek Fadlullahi kelimesini şurada ü ile okursak Fadlü, Fadlü diye okursak burada Şurada lafzatullahın lamı istenmeden ince okunuyor. Halbuki burada lafzatullahın lamı kalın okunması gerekiyor. Fadlullahi, Bedlullahi bu yanlış. Bedlullahi, bedlullahi. Doğru olan. Aleykum ve. Gene dikkat edelim. Cezimli mimden sonra vav harfi gelmiş. Mimin hakkını veriyoruz. Beynin sıfatını veriyoruz. Ondan sonra vav harfine geçiyoruz. Ve rahmetuhu. Burada gördüğünüz gibi renklendirmişler. Çünkü burada artık hu zamirinin uzatma hali. Bir elif uzatacağız. Ve rahmetuhu lekuntum. Burada ince bir ifa yapıyoruz. mi derken burada idgam misalin meal olmuş. Bir buçuk elif tutacağız. Lekuntum minel hasirin. Ha bir elif. Rin derken de birden dört elife kadar meddarız yaparak duruyoruz. Tum توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. بصرك اتك جنب ولا قد دار kalkale yapıyoruz. Küçük bir kalkale. Çünkü burada durmuyoruz. Nefesimiz yettiği için sonraki kelimeye geçeceğimiz için ve burada durak yapmayacağımız için küçük kalkale yapıyoruz. Kelimenin sonunda bile olsa. kad عَلِمْتُمُ الَّذ۪ينَ Burada zi peltek bir elif. Alim tumul lezine Burada da bağlayacağız ayına. Dikkat edelim. Beyni sıfatını veriyoruz. Fazla akıtmıyoruz. Az da akıtmıyoruz. El lezine minkum. Burada ince bir ihva yapıyoruz. Mikum fisbuti. Burada da gene dikkat etmemiz gerekiyor. Dudak mahreç olduğu için ortak dikkat edelim. Mikum fisbuti. Gene küçük bir ele gelmiş. Fa NE ince bir elif lehum kunu bir elif qiradatan khasin. Burada da meddarız yapıyoruz. Birden dört elife kadar. Şurada da söylemeyi unuttum. İzhar yapmamız gerekiyor. Boğaz harflerinden ha harfimiz gelmiş. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ sonraki ayete geçelim. Ve ne he burada ne bir elif he bir elif ince bir şekilde ne lime. şimdi burada dikkat ediyoruz ke ince ka değil ke ke lli şurada ne yapıyoruz tenvinin bir tanesini hayalen yok ediyoruz ve şuradaki lamı şeddeliyoruz burada ilk bilagun bilagunne olduğu için gunne yapmıyoruz ne kelelime neke tabi buradaki üstünü biraz fazla karalamışım görünmüyor ama burada bir üstün kaldı. neke llima ma bir elif beyne yedeh he bir elif ve ma ma bir elif halfeh ha bir elif ve me oiza lel aynı şekilde yine idgam bilagunna yapıyoruz burada. حيالاً، نحن نقوم بإغلاق واحدة من التسجيل ونقوم وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ فَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا وَمَا خَلْفَهَا وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ Bir sonraki ayda geçelim inşallah. Ve iz gale ve o harfinde dudaklar önde yuvarlanmış bir şekilde uzatıyoruz. İz derken zel peltek ve sıfatını veriyoruz. Ka bir elif mu bir elif se bir elif li kavmihi hi derken burada meddi munfasıl olmuş. Dört elife kadar. 2, 3, 4 ama ben 4 elif çekmenizi tavsiye ediyorum. Herhangi bir ferimet işareti gördüğünüzde her zaman 4 elif miktarı kendinizi çekmeye alıştırırsanız burada muttasıl mı oldu, mufasıl mı oldu, medli lazım mı oldu diye düşünmezsiniz. 4 elif çekersiniz. Bu bir meleke haline gelir. Güzel bir alışkanlık olur. O yüzden tavsiye ediyorum. Şuradaki ferimet işaretini gördüğünüzde 4 elif miktarı uzatın. İnnallah ederken şeddelini de bir buçuk elif tutuyoruz. İtkan misleyin meal gününe. Burada lavzatullah ile kalın okunacak? Bir önceki harf üstünlü. İnnallah yemurukum derken burada dikkat edelim. Dizim bir hemze gelmiş. Şiddet sıfatını vereceğiz. Yemurukum. Diğer murukum gibi yanlış uzatmalar olabiliyor. Yani beyni sıfatı veya rihvet sıfatı bile verilebiliyor. Dikkat edelim hemzeler ayın gibi değildir. Ayının beyni sıfatı var. Ve orada biraz akıtıyoruz ama burada akıtmıyoruz. Ye murukum entezbehu derken burada ince bir ihva yapıyoruz. Şurası entezbehu bekarah. Şimdi burada ta durağı var. Durulması evladır. Eğer durursak Şuradaki kendini hayalen yok ediyoruz. Şuradaki iki noktayı da yok ediyoruz. Neye dönüştü? H harfine dönüştü değil mi? Bekara. Bekara. Cezim bir H gibi duruyoruz. Ama burada durmuyorsak ki durulması evladır ama durmayabilirsiniz de. Durmazsak bu sefer de ihva yapacağız. Hem de kalın bir ihva çünkü kaf harfi kalın bir harf. Bekara ten kalu de ne ne bir elif uzu ve gene aynı şekilde eğer burada ta duranda duracaksak meddi tabi olarak duruyoruz bu defa uzu ancak eğer durmayacaksak burada da gene kalın bir ihva yapacağız uzu kale euzu euzu hatırlarsanız burası peltek olması gerektiğini defalarca vurgulamıştık. Euzu billahi mineşşeytanirracim derken istiyazeyi öğrenirken ama gene de bir hatırlatalım. Euzu euzu peltek. Burasını ü dersek bu sefer de peltekliği veremiyoruz güzel bir şekilde. O, özellikle dikkat edelim. Burada ü vermiyoruz. Euzu demiyoruz. Euzu. Euzu billahi en ekune. Burada dikkat edelim ishar yapmamız gerekiyor. Boz harflerine hemze gelmiş. En e ku ne. Bu arada dikkatinizi çekmek istiyorum. Ben buna özellikle elif demiyorum. Çünkü elif dediğimizde uzatma harfi anlaşılıyor. Harekeli elife biz tecrübe ıstılağında hemze diyoruz. Harekeli elif gördüğümüzde buna hemze diyeceğiz. Elif demeyeceğiz. En e ku ne. Bu bir elif oldu. Minel cahilin. Ge bir elif burada da med harfi yaparak 1 2 3 4 elif siz karar verin durabiliyorsunuz Minel cahilin ve iz qala Musa kavmi in Allah ya murukum en tezbuhu baqara قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين بس sonra geçelim. قالوا لنا şimdi burada dikkat etmemiz gereken iki nokta var. birincisi Şu del harfine bağlayacağız. Ama bağlarken şuradaki metri tabi düşürüyoruz. O yüzden burada kalud olmayacak. Galud. Yani k'yı bir elif uzatıyoruz ama şuradaki dele bağladığımız için şuradaki metri tabi düşüyor. Bu birinci noktaydı. İkinci noktada burada küçük bir kalkale yapmamız gerekiyor. Ondan sonra aynı harfini ötreli bir şekilde çıkarmamız gerekiyor. Biraz zor görünebilir ama birkaç kere tekrarlarsınız. Oturur. Kalu du'u ne na derken de bir elif ince uzattım. Rabbeke yubeyyin Burada idgam bila ne oluyor. Halen. Hmm, sesini yok ediyoruz. Lamı şeddeliyoruz. Yubeyyin ne ince bir şekilde bir elif. Ma ince bir şekilde bir elif. Hiye. Şimdi burada pa durağında durulması evladır durmayıp geçerseniz diye, kale diye okur geçersiniz. Ancak burada dururken bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Normalde üstünlü harflerde dururken cezimliyorduk. Değil mi? Ancak ye harfi cezimli duracaksak ve bir önceki harfinin harekesi esre ise o zaman ye harfinin cezimini görmezden geliyoruz. Yani cezimlemiyoruz. Ye harfi meditabil Uzatma harfine dönüşüyor. Yani burada hi demeyeceğiz, hi diye bir elif uzatarak duracağız. Ma hi, ma hi. Kale derken bir elif uzatıyoruz. hu şedelinin de bir buçuk elif. Hu zamirin uzatma hali bir elif. Yaqulu, hu bir elif. Medtbi, he Şeddeli onda bir buçuk elif tutuyoruz. İdgam misliyir melgunne. He bir elif meddi tabi. Bekaratun le derken idgam bilagunne olmuş. Hayalen tenvinin bir tanesini yok ediyoruz. Ve lamı da şeddeliyoruz. Ama burada bilagunne olduğu için gunne vermiyoruz. Sadece şeddeleyeceğiz. Bakaratul le le ince he ince dun ve derken burada da idgam melgunne oluyor bu defa. Gene tenvenin bir tanesini hayalini yok ediyoruz. Vavuş ediliyoruz. Ancak burada tutarken bir buçuk elif tutacağız ve burnumuzdan gurne vereceğiz. Feridu ve la. La. İnce bir şekilde. Şimdi burada durabiliriz de geçebiliriz de. Gene aynı şekilde ta durağı durulması fazileti durursak nasıl olacak? Ra harfini çizimleyeceğiz değil mi? Ra harfi cizimli olduğunda bunu kalın mı okuyacağız, ince mi okuyacağız bir düşünmemiz gerekiyor. Ra harfinden önceki harfe bakıyoruz. Kef harfi cizimli. Onun harekesi yok. Belirleyemiyoruz Ra'nın kalın mı ince mi olacağını. Bir önceki harfe bakıyoruz. Ve harfi esireli. O yüzden Ra harfini ince bir şekilde okuyacağız. Bikr. Bikr. Avanum beyne zelik. Numbe derken burada iklap oluşmuş. Gelen yani bir tane mimcik koyalım buraya. Avanum beyne zalik. İklaplarda bir elif kadar tutuyoruz bu Avanum beyne zalik. derken z bir elif ince bir şekilde peltek. Ve şurada kef harfini cezim dedim. Zalik. Her durmayacaksam tabii zalike deyip geçebilirim tef'alu lu bir elif ne bir elif tu derken şuradaki hemzeye dikkat edelim. Hemze cezimli gelmiş. Şiddet sıfatını veriyoruz. Tu şurada da meddarız yaparak duruyoruz. Kalu de'u rabbeke mahi. قَالَ إِنَّهُ يَقُولُ إِنَّهَا بَقَرَةٌ لَّا فَارِضٌ وَلَا بِكْرٌ عَوَانٌ بَيْنَ ذَٰلِكَ فَافْعَلُوا مَا تُؤْمَرُونَ إن <applause> شاء <applause> kalu bunu yukarıda anlatmıştım. Geçeceğim o yüzden. Rabbeke şeydeli be'ye dikkat edelim. Arapa okumuyoruz. şiddeli be'miz her ne kadar da cezimli be' ve harekelı be' de olursa bile idgam yaptığımızda kalkale yapmıyoruz. Rabbeke yubeylena derken burada cezimlinin gelmiş hayalen yok ediyoruz. Lamı şedeliyoruz. bu bi'lagunne. Yübeyyille ne ne bir elif ince bir şekilde uzatıyoruz. ne bir elif ince bir şekilde uzatıyoruz. Meddi Tabii ikisi de Leunu he he bir elif uzatıyoruz. Şimdi burada daha durağa gelmiş durabiliriz. Leunu he Meddi tabi de hiçbir değişiklik olmuyor. Dursak da geçsek de biliyorsunuz. Leunu he deyip durabiliriz. Durmuyorsak Leunu he kale diye devam edebiliriz. Ka bir elif innehu şeddelinunda bir buçuk elif hu bir elif yakulu hu bir elif inne bir buçuk elif tutuyoruz he bir elif bekaratun sa derken burada ihfa oluşmuş hem de kalın bir ihfa o yüzden satın altını çizeceğim bekaratun safra u Rav derken şurada ra'da dört elif mutlaka uzatmamız gerekiyor. Metni muttasıl safra ubtaqi'u lawnaha derken he bir elif uzatıyoruz. Şurada tenvinin bir tanesini hayal Yok ediyoruz, lamı şeddeliyoruz. İdgam bi'lagunne. Faqi'u lawnaha. He bir elif. Tesurun nadirin. Şedde'li nun bir buçuk elif. Sonra na derken bir elif. meddi tabii. ديرين. ديرين yaparak قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قَالَ إِنَّهُ يَقُولُ إِنَّهَا بَقَرَةٌ صَفْرَاءُ فَاقِعٌ لَّوْنُهَا ۖ تَسُرُّ النَّاظِرِينَ تسر razı olsun dersimizi dinlediğiniz için. Gelen derste görüşmek duasıyla. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.